Zamanı nasıl ölçtüğümüzü hiç düşündünüz mü? Yani şu telefonlarımızdaki saate bakmadan önce çok çok önceleri insanlar günü, ayı, yılı nasıl anlıyordu acaba? Şöyle bir yolculuk olacak, gökyüzüne bakmaktan başlıyoruz, sonra daha karmaşık mekanik aletlere kadar uzanacağız. Atalarımız ne kadar yaratıcıymış göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım mı?
Her şey gökyüzüyle başladı sanırım, değil mi? İlk insanlar baktılar, güneş doğuyor, batıyor, ay şekil değiştiriyor. Doğanın bu kendi ritmi zamanın ilk ölçüsüydü sanki. Kesinlikle, özellikle tarım başladıktan sonra bu gözlemler yani hayati önem kazandı. Ne zaman ekeceksin, ne zaman biçeceksin, bunu bilmek zorundaydılar. Bu yüzden işte Sümerler gibi birçok uygarlık ayın döngülerine dayalı takvimler geliştirdi. Ay takvimleri genelde on iki aydı ve yılı da e, kabaca üç yüz altmış gün olarak hesaplıyorlardı. Antik Mısırlılar da hem ay takvimini kullanmışlar, özellikle dini işler için, hem de ayın tarımsal verimliliğe etkisine inanmışlar. Ama asıl ustalıkları bence güneşin yıllık döngüsünü çok daha e, hassas takip eden bir takvim geliştirmeleriydi. Düşünün, altı bin yıldan eski bir sistemden bahsediyoruz. Onlar için yeni yılın habercisi Sirius'tu, yani gökyüzünün en parlak yıldızı. Sirius'un güneş doğmadan hemen önce belli bir yerde görünmesi, hani helyak doğuşu deriz, Nil Nehri'nin taşma zamanına denk geliyordu.
Ha evet, o taşmada hayat demekti Mısır için.
Aynen öyle. Yani kurak topraklara can suyu geliyordu. Takvimleri doğrudan yaşamla bağlantılıydı yani.
Peki, peki gün içindeki zaman, yani öğleden önce mi sonra mı bunu nasıl anlıyorlardı?
İşte orada gnomon dediğimiz şey devreye giriyor. En basit haliyle yere dikilmiş bir çubuk. Güneş hareket ettikçe gölgesi de yer değiştiriyor, bu da saati gösteriyor. Mısır ve Babil'deki o devasa dikili taşlar var ya, onlar da aslında bir nevi dev gnomonlardı.
Evet.
Özellikle gün ortasını belirlemek için çok işe yarıyorlardı.
Ama bir dakika, gölgenin boyu falan mevsime göre değişmez mi? Yani yazın başka türlü hareket eder, kışın başka türlü.
Tam olarak öyle. İşte bu dikey gnomonların en büyük sıkıntısı buydu. Çözümü de M Ö üç bin beş yüz civarı Mısırlılar bulmuş, sonra Yunanlılar geliştirmiş. Gnomonu yere dik değil de dünyanın dönüş eksenine paralel yerleştirmek, yani kuzey yarımküredeysen kutup yıldızını gösterecek şekilde eğimli.
Oo, bu akıllıca.
Çok zekice bir adım, evet. Çünkü böyle yapınca güneş gökyüzünde hangi yolu izlerse izlesin, gölgenin hareketi çok daha düzenli, tutarlı hale geliyordu. Hatta Yunanlar bunu daha da ileri götürmüş, hemisfer dedikleri yarım küre şeklinde güneş saatleri yapmışlar.
Gnomon'un ucu saati, gölgenin boyu da yılın hangi zamanında olduklarını gösteriyordu.
Müthiş. Ama yine de bir sorun var. Güneş gittiğinde ya da hava bulutlandığında ne oluyordu peki?
İşte işin ilginç tarafı da bu. Bu durum uzun bir süre öyle büyük bir sorun olarak görülmemiş, çünkü saat kavramı bile bugünkünden farklıydı. Çoğu Batı kültüründe bir saat dediğin şey, gün doğumundan gün batımına kadar olan sürenin basitçe on ikiye bölünmesiyle bulunuyordu.
Yani.
Yani yazın gündüzler uzun ya, bir saat daha uzun sürüyordu. Kışınsa gündüzler kısa olduğu için bir saat daha kısaydı.
Ciddi misiniz? Bir yaz saatiyle bir kış saati aynı değildi yani. Sabit altmış dakikalık saatler yoktu. Bu inanılmaz bir detay. Peki güneşsiz zamanlarda ne yaptılar? O zaman bir çözüm gerekmiş olmalı.
E tabii, başka çözümler buldular. Su saatleri mesela, klepsidralar. En bilinenlerden biri bu. Kökeni M Ö on altıncı yüzyıl Babil'ine kadar dayanıyor. Prensip basit aslında. Suyun bir kaptan diğerine sabit bir hızla akması, su seviyesindeki değişim geçen zamanı gösteriyor.
Hmm, nerede de kullanılmış?
Şey, Roma mahkemelerinde konuşmacıların süresini ölçmek için kullanılmış, İran'da çiftçilerin kuyudan ne kadar su çekeceğini belirlemek için falan. Pratik yani. Ama kusurları da yok değildi tabii. Suyun akış hızı kap boşaldıkça yavaşlayabiliyordu mesela. Ya da soğukta donabiliyordu.
Anladım. Kaynaklarda şey de geçiyor, e, mumların yanma süresini kullanmak ya da üzerine düğümler atılmış ipleri yakmak gibi daha basit yöntemler de varmış. Ama sanayi devrimi, denizcilik falan geliştikçe daha hassas zaman ölçümüne ihtiyaç arttı galiba.
Kesinlikle. Mekanik saatlere geçiş de böyle başladı zaten. Önce su gücüyle çalışan karmaşık mekanizmalar denendi, sonra ağırlıklar, yaylar falan devreye girdi. Ama asıl devrim e, sarkaçların düzenli salınım periyodunun keşfiyle geldi. Galileo fark ediyor bunu, Huygens de ilk sarkaçlı saati yapıyor.
İşte bu büyük bir adımdı herhalde.
Öyleydi. Zamanı çok daha tutarlı ölçmenin kapısını araladı bu. Özellikle denizciler için çok önemliydi. Hani en büyük sorunları boylamı, yani doğu-batı konumunu belirlemekti ya. Bunun için gemide bile hassas çalışan saatlere ihtiyaç vardı. İşte John Harrison'ın meşhur H dört kronometresi tam da bu ihtiyaca cevap verdi.
Evet, o çok önemli bir icat.
Aylarca süren deniz yolculuklarında bile günde bir saniyeden az şaşıyordu. Bu saat navigasyonda ve dolayısıyla küresel ticarette resmen çığır açtı.
Vay canına. Basit bir çubuğun gölgesinden atomun titreşimine. Ee, ne inanılmaz bir yolculuk gerçekten.
Gerçekten öyle. Yani antik çağlarda doğayı anlama ve Biraz da hayatta kalma çabasından doğan o basit yöntemlerden bugünün ultra hassas atom saatlerine kadar uzanan bu süreç, insanın zamanı anlama, o- anlama ve bir bakıma kontrol etme arzusunun hikayesi aslında. Her adımda bir önceki yöntemin sınırlarını aşma çabası görüyorsun.
En şaşırtıcı olanı da belki şu. Bugün saniyeyi sezyum atomlarının saniyede dokuz milyardan fazla titreşimine göre tanımlıyoruz, değil mi? İnanılmaz bir hassasiyet. Ama bu atom saatleri bile dünyanın kendi dönüşündeki o minicik yavaşlamalar yüzünden arada bir artık saniye eklenerek düzeltilmek zorunda kalıyor. Yani en ileri teknolojiyle bile hala gezegenimizin o en temel, en doğal ritmine bir şekilde bağlıyız. Bu ilginç değil mi? Peki sizce zamanı ölçme şeklimiz bu kadar değişmişken zamanla kurduğumuz o en baştaki o kökensel ilişkimiz ne kadar değişti dersiniz? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.